Şimdi siz ev kirasını veremiyorsunuz diye ev sahibi sizi dışarı mı koyacak? Öyle mi?
Evet Deniz. Çok üzülüyorum. Buradan ayrılacağım için. Sizden ayrılacağım için. Çok üzülüyorum. Ben buraya çok alıştım ya.
Ev kirası ne kadar?
1000 lira. Ama 3 aylık kiramız var.
Sen canını sıkma. Bir şekilde hallolacak bunlar. Kafan dimdik dursun. Sizi bu zor durumda bırakan ev sahibi utansın.
Oğlum sen nasıl topu unutursun ya bu?
Oğlum unutmuşum vallahi ya.
Oğlum boşuna mı geldik ya?
2-1.
Senin top ne oldu? Sende de vardı top.
Ben seni aradım topum yok diye, patladı diye.
Vallahi şarjım bitmişti. Duymamışım.
Boşu boşuna geldik ya.
Merhaba gençler. Ne yapıyorsunuz?
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz. Nasılsın?
Vallahi iyiyim. Ne yapıyorsunuz?
Vallahi top oynayacaktık. İkimiz de getiremedik bir türlü.
Topsuz oynayın oğlum.
Dalga geçiyor. Neyse.
Basketbolu boş verin de Merdan'ın acile paraya ihtiyacı varmış.
Niye?
Niye ki?
Borçları varmış. Ev kira borcu.
Yazık ya.
Vallahi üzüldüm ya şimdi.
İşte sizde 1000 lira var mı para?
Vallahi bizde yok ya.
1000 lira ev kirası.
Bizde para yok ama bir fikrim var.
Söyle.
Telefonlar çıkartın.
Niye lan, ne oldu?
Lan ne yapacaksın telefonlarla?
Ya siz verin. Bu telefonlar satacağız Merdan için.
Ailemiz.
Ailenize artık bir yalan uydurursunuz. Çalındı, kayboldu. Tamam mı?
Tamam.
Tamam kabul ediyoruz.
Tamam. Merdan için değer aga. Yürüyün satmaya gidelim.
Hadi gidelim.
Merdan bir dakika buraya gelir misin? Merdan işin var mı?
Yok abi.
Ha, acı bir dakika yerime bak da ben bir yere kadar gideyim de gel.
Tamam olur abi.
Tamam.
Sen git.
Merdancığım ne yapıyorsun? Sağ olasın, teşekkür ederim dükkanı beklediğin için.
Bir şey değil abi. Gelen giden olmadı.
Olmadı mı gelen giden?
Evet.
Ha. Sen çalışıyor musun Merdan?
Yok abi.
Benim bir elemana ihtiyacım var. Sürekli burada yani bırakıp güvenebileceğim iyi bir insana ihtiyacım var. Çalışmak ister misin?
Vallahi çok iyi olur abi.
O zaman yarın sabahleyin gel, işe başla.
Tamam abi, olur.
Tamam.
Ne yapıyorsun Merdan?
İyidir Deniz, öyle Muzaffer abi dedi. Bakkalıma bak falan, ona baktım. Nedir o? Bu ne Deniz?
Para oğlum.
Kimin için?
Ya oğlum senin için işte. Ev kiranızı ödersiniz.
Yok oğlum, ben bunu alamam. Bu çok para. Nereden buldunuz bunu?
Ya oğlum al işte, kendi aramızda topladık biz. Al oğlum al. Telefonlarımızı sattık senin için, hadi.
Oğlum yapmayın böyle ya.
Hadi hadi şu lanet şeyden kurtulun hemen. Senin için değer oğlum.
Ben de artık Muzaffer abi'de çalışmaya başlıyorum. Size öderim borcumu.
Şşş, sakın öyle bir şey deme ha. Duymadım bile. Evinize bir şeyler alırsınız.
Neyse, eyvallah Deniz.
Ha.
Hadi gidelim.